Burası Yalova iline bağlı Gacık Köyü. Sırtını Samanlı Dağları'na yaslamış, Marmara Denizi kıyısında Çiftlikköy ilçesinin yedi kilometre üstünde bir köy. Bakın tarihi hamamı yaklaşık bin iki yüz yıllık bir geçmişi var. Camisi, bin yıllık çınar ağacı, meyveleri tatlı, insanlara mutlu Gacık Köyümüz. Gacık Köyü'nün geçmişi çok eskilere dayanır. Osmanlı'nın Bursa'yı fethinden sonra fethettiği topraklardan birisidir. Köy halkının geçmişi ta Osmanlı tebaasına dayanır. Marmara Denizi kıyısında şirin bir köyümüz. Gacık Köyü'nün hikayelerinin başında bin dokuz yüz otuz iki yılında Ulu Önder Atatürk Gacık Köyü'ne gelir ve at üstünde medeni bir Türk kadını görür. Meliha Manço bin dokuz yüz otuz iki yılında direktifleriyle Meliha Manço'yu Gacık Köyü muhtarı yapar. Türkiye'nin ilk kadın muhtarı Gacık Köyü'nde yaşamıştır. Gacık Köyü'ne hizmet etmiştir. Köy Yalova'ya yirmi dakika mesafededir. Çiftlikköy'e on iki dakika mesafede kurulu tipik bir Marmara köyüdür.